Şunu şey- Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle bu parayı çoğaltacağım. Önünde arkasında hiçbir şey yok ve ben bu şekilde çoğaltacağım arkadaşlar. Ve bu şekilde çoğalacak ve sen de bunu ciddi ciddi izleyeceksin. Kanalıma abone olacaksın. Söz ver, hadi gel iddiaya girelim lütfen. Kanalıma abone ol. elli abone olmamız lazım. Yalvarırım lütfen. Videolarımı izlediğin için sağ ol. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Bu bir iki yüz lira görüyorsunuz. Bunu çoğaltacağım bir şekilde. Önün arkasına her şeyini gösterdim zaten. İlk başta bunu böyle yapıyoruz, bu bir. Şöyle yapıyoruz iki. Böyle yapıyoruz üç. Önün arkasını her şeyini gösterdim. Hile falan sanmayın. Bunu açtığımda ve bir yüz T L olacak. Sihirli sözcükleri söylememiz lazım. Ey iki yüz lira. Bu iki yüz liranın altında bir yüz T L oluşsun. Çoğaldı. Nasıl mı? Hadi abone ol da görelim. Görelim. Bunu böyle açtığımızda bedava yüz elli T L çıkıyor. Bu yüz T L, bu da iki yüz lira, toplamda üç yüz lirayla artık bir şeyler yaparız. Ve bu arada arkadaşlar bu iki para da burada ve yüz T L'yi nasıl çıkardım, önünü arkasını her şeyini gösterdim, bir şekilde çıktı işte. Çok iyi sihirbaz olduğumu kabul et, kanalıma abone ol. Hadi ya, hızlı ol. Bekliyorum seni burada, dört dakikam var. Hadi hızlı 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 hızlı.